Elma Havada, Altay ve Tok gurudan Anadolu Denizde, bugünkü Türkiye budur. Bugün Teknafest'te iştirak ederken, Teknafest'in gurucusu Erz kardeşimiz Selçuk Bayrakların hikmetlerini de kaydetmek isterdim. Azerbaycan'da defeler olmuş o cümlede azad edilmiş korbanlar da Şuşa'da ve son gelişinde geçen ay ya daha doğrusu bu ayın evvelinde Nisan'ın üçünde Azerbaycan'da olarken biz gelecek işbirliği hakkında danıştık ve Bayraktar Merkezi'nin Azerbaycan'da yaratılması hakkında anlaştık. İnşallah yakın gelecekte Azerbaycan'da Bayraktar Merkezi yaratılacak. Orada eğitim, bakım, üretim de olacak. Selçuk Bey, Bakı'da olarken bana Kızıl Elma'nın bir maketini hediye etti. Ben Türkset'ten istifade ederek Kızıl Elma ile bağlı bütün kardeşlerimi tebrik etmek istiyorum. Ve ümit edelim ki yakın gelecekte Kızıl Elma Azerbaycan'ın semasında da olacak.